Afrika Masalları. Maymunun Kemanı. Bir gün fakirlik kendini bildi bileli yarı aç, yarı tok yaşayan maymunun canına tak etmiş. Gidip başka bir yerde daha iyi para kazanabileceği, en azından karnını doğru düzgün doyurabileceği bir iş aramaya karar vermiş. Gidip ülkenin öbür ucunda yaşayan amcası orangutanın yanında kalmaya başlamış. Maymun burada uzunca bir süre canını dişine takarak çalışmış. Hem karnını doyurmuş hem de kötü günler için biraz para biriktirmiş. Sıla özlemi de ağır gelmeye başlayınca memleketine dönmeye karar vermiş. Yola çıkmadan önce amcası ona bir keman, bir yay, bir de ok vermiş. Söylediğine göre bu yay ve okla istediği her şeyi avlayabilir, kemanı çaldığında ise her şeyin dans etmesini sağlayabilirmiş. Maymun bunları heybesine koyup yola koyulmuş. Yolda karşısına ilk çıkan yaşlıca bir kurt olmuş. Oturup biraz konuşmuşlar. Kurt yolda gördüklerini anlatmış maymuna uzun uzun ve en sonunda sabahtan beri kovaladığı ancak bir türlü avlayamadığı bir geyikten bahsetmiş. Maymun bunun üzerine okunu ve yayını heybesinden çıkarmış ve kurda içini ferah tutmasını, o geyiği kendisinin avlayıp getireceğini söylemiş. Kurt o esnada uzaktan görünen geyiği işaret etmiş maymuna. Maymun okunu attığı gibi geyik yere devrilmiş. İkisi bir güzel karınlarını doyurmuşlar. Ancak daha sonra kurt maymuna teşekkür edeceği yerde hasetle kenara sıkıştırmış onu ve okuyla yayını istemiş. Maymun buna karşı gelince kurt onu iyiden iyiye tehdit etmeye başlamış. Maymun biraz daha ayak direyince kurt yakınlarından geçmekte olan bir çakalı çağırıp olup biteni yalan yanlış anlatmaya başlamış ona. Ve en sonunda bu arsız maymunun tamamen kendisine ait olan okuyla yayını çaldığını söylemiş. Çakal oturup ikisini de dinlemiş uzun uzun ve kimin doğru, kimin yalan söylediğine kendi başına karar veremeyeceğini, konunun hayvanlar mahkemesine taşınıp aslanlar, kaplanlar ve bütün diğer hayvanlar huzurunda çözülmesi gerektiğini söylemiş.
Mahkeme olana kadar da bu kargaşaya sebep olan okla yayı güvende tutmak için kendisi alacakmış. Ancak bunları saklayacağına yerde gökte yenilebilecek hangi hayvanlar varsa bir bir vurmaya başlayan çakal yüzünden mahkemenin kurulması epey uzun sürmüş. Maymunun mahkemede söyledikleri pek inanılır cinsten değilmiş ve işin kötüsü çakal da onun suçlu olduğunu iddia ediyormuş. Çünkü yaptığı plana göre maymun cezalandırılıp aradan çekilirse kendisi de uzaktan da olsa akraba olduğu kurttan daha kolay koparıp alabilecekmiş okla yayı. Böylece mahkeme maymunun suçlu olduğuna kanaat getirmiş ve hırsızlık da büyük bir suç sayıldığından suçlunun idam edilmesi gerekiyormuş. Bu esnada maymunun aklına amcasından aldığı keman gelmiş. Kemanın gerçekten sihirli olup olmadığından emin olmasa da nasıl olsa idam edileceği için denemekten zarar gelmeyeceğini düşünmüş. Ayağa kalkarak cezasını kabul ettiğini, ölmeden önce son isteğinin biraz keman çalmak olduğunu söylemiş. Zaten çok iyi keman çalan maymun, bir de elindeki büyülü kemanın etkisiyle daha ilk notayı çaldığında mahkemedeki hayvanlarda tuhaf bir hareketlilik görmeye başlamış. Daha ancak birkaç nota basmışken mahkemedeki bütün hayvanlar yerlerinden kalkmış, adeta bir girdap gibi döne döne dans ediyorlarmış ve ne yaparlarsa yapsınlar vücutlarını durduramıyorlarmış. Maymun kemanını giderek daha hızlı çalmaya başlamış. Dans edenlerin bazıları baygınlık geçirip yere yığılıyormuş ama yattıkları yerde ayakları dans etmeye devam ediyormuş. Maymun ise gözleri kapalı, ayağıyla ritim tutarak kemanını çalmaya devam ediyormuş. Acı içinde bağırarak ona ilk seslenen kurt olmuş. "Ne olur dur, yalvarıyorum sana, çalma artık," diyormuş acıdan inleyerek. Ancak maymun ona hiç aldırmamış. Şarkısını çalmaya devam etmiş, istifini bile bozmadan. Bir süre sonra aslanın sabrı tükenmiş. Kolunda dişi aslanla birlikte döne döne maymunun yanından geçerken, "Ne istiyorsan senin olsun maymun," demiş nefes nefese. "İstersen bütün krallığımı al, yeter ki bırak çalmayı." "Krallığını filan istemem," demiş maymun bunun üzerine. "Haksız yere idama mahkum ettin beni. Verdiğin cezayı geri çek. O okla yayı da bana geri ver. Benim onlar, kurdun değil. Ha unutmadan, o kurt da itiraf edecek hırsızın kendisi olduğunu. Ederim, itiraf da ederim, ne istersen yaparım," diye bağırmış bunu duyan kurt çaresizlik içinde.
Aslan da kalan son dermanıyla sesinin çıkabildiği kadar bağırarak idam cezasını iptal ettiğini söylemiş. Bunun üzerine maymun kemanını bırakmış. Okuyla yayını sırtına alıp gidip bir deve dikeninin dibine oturmuş dinlenmek için. Ancak mahkemedeki diğer hayvanlar maymunun hırsını alamayıp tekrar keman çalmaya başlayacağından öyle korkmuşlar ki hiç zaman kaybetmeden dört bir yana dağılıp dünyanın bambaşka yerlerinde yaşamaya başlamışlar. Afrika Masalları. Hotantolar ve Buşmanların yolları nasıl ayrıldı? Her şeyin başlangıcında sadece iki varlık varmış. Bunlardan biri körmüş, diğeri ise gece gündüz avlanırmış. Avcı bir gün yeryüzünde bir delik bulmuş. Bu delikten bir sürü av hayvanı yayılıyormuş dünyaya. Avcı bunlardan birini vurmuş. O esnada ölen hayvanın kokusunu alan öteki, av hayvanı değil sığır bunlar demiş. Kör olan daha sonra görme yeteneğini geri kazanmış. Avcıyla birlikte bu deliğin olduğu yere gittiğinde bu hayvanların yanlarında buzağıları olan inekler olduğunu görmüş. Hemen dikenlerden bir çit yapıp ineklerin etrafını çevirmiş ve hotantoların ana yurtlarında hala yaptıkları gibi ölen hayvanlardan birinin kanını sürmüş alnına. Delikten çıkan sığırların etrafı çevrilince av hayvanı bulmakta sıkıntı çeken diğeri de alnına kan sürüp orada kalmak istemiş. Ancak kör olan bu kanı önce ısıt ateşte, öyle sür alnına diye akıl vermiş ona. Onun dediğini yapan avcının elleri ve alnı öyle bir yanmış ki ayağa kalkıp var gücüyle kaçmaya başlamış. Kör olan onun arkasından bağırmış. Eline bir değnek al, gidip bal ara tepelerde bundan sonra. Buşman ırkı da böylece var olmaya başlamış.